Bakır maşrafada ayran içmenin keyfi de bir başkadır. Gerçek yoğurttan, mayalanmış yoğurttan yapılmış, bol köpüklü, piyasa tabiriyle susurluk ayranını hele yöresel, geleneksel bir kupadan içmenin keyfi de bambaşkadır. Bu maşrapalar genellikle Tokat'ta, Antep'te, Diyarbakır'da meşhurdur. Değerli lezzet severler, İstanbul mutfağımızın lezzet şölenine hoş geldiniz. Diyarbakır'la özdeşleşmiş ciğer şiş kebabı tanıtacağız. Bu ciğerimizi e, Ahmet Fırat Girgin'le birlikte yapacağız. Ahmet Fırat Girgin, geleneksel mutfağın üçüncü nesil temsilcilerinden, akrabalarından, dayılarından, amcalarından, babalarından devraldığı bayrağı İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi'nin dibinde Dağkapı Meydan Ciğercisi'nde devam ettiriyor. Şimdi Ahmet Fırat Girgin'e rica edelim bize ciğerlerinin e, kuzudan başlayarak özelliklerini, niteliklerini anlatarak nasıl işlediklerini izah etsin. Evet Ahmetciğim, hangi ciğeri tercih ediyorsunuz?
Özellikle e, kıvırcık kuzudan e, gelen ciğerleri tercih ediyoruz. Balıkesir yöresinde daha çok yetişiyor.
Yani Trakya'mızın, Marmara'mızın en meşhur kuzuları.
Evet, evet.
Başka yörenin kuzularından niye tercih etmiyorsunuz?
Yani e, ciğeri daha yumuşak, daha çok, daha az sinirli.
Kıvırcık kuzu aslında İstanbullu şehirli insanın damak yapısına, mutfak kültürüne en uygun kuzu olduğu için diyebilir miyiz?
Evet, tabii.
Peki sizi emsallerinizden ayrı kılan bu o, kuzu ciğerin işlenmeden önceki aşamalarını anlatabilir misin?
Bizdeki e, özellikle taze olmasına dikkat ediyoruz. Günlük.
Günlük, günlük olacak.
E, ikincisi e, kuzu ciğerimiz çıktıktan sonra kesinlikle üst üste bırakmıyoruz. E, sürekli askıda, kanı süzülmüş bir şekilde.
Askıya asıyorsunuz. Şimdi Ahmet Usta ödünden, zarından e, ve safralarından ayıklanmış e, ciğeri alıyoruz. E, şişlik boyutlarda doğruyoruz. Doğru mu?
Doğru, evet.
Peki bu boyutlar çöp şişte olduğu gibi küçük de olmayacak. Diğer şişlerde olduğu gibi de iri olmayacak. Küçük olduğunda yanar, iri olduğunda da içi sulu kalır, çiğ kalır.
Sulu kalır.
Doğrayalım. Taze kuzu olduğu için için gördüğümüz üzere ne pelteleşmiş, rengi, kıvamı gayet yerinde. Ayrıca bazı yerlerde bunlar dondurulup donuktan çözülerek de kullanılıyor. Donuktan çözüldüğünde sulanır ve pelteleşir. O lezzeti yakalamanın imkanı yoktur.
Evet, Şef Ahmet şişe saplamaya hazır hale gelen ciğerlerimizi ve en önemlisi bu ciğerlerin pişmesinde, mangal sürecinde lezzetinin artırmasında önemli bir unsur olan şerbetli kuzunun kuyruğundan yağ ile saplamasını bekliyoruz. Niye şerbetli kuzu denmiş?
Şerbetli kuzunun yağı her zaman ciğere daha e, güzel bir tat verir.
Yani şerbetli denmesinin nedeni yağ mı şerbetli, kuzunun cinsi mi?
Yani şerbetli yağ biraz daha akışkan, çok e, katı değil.
Bir kuzu cinsi mi bu?
Evet, tabii.
Küçükbaş hayvan cinsi, şerbetli.
Kullandığımız kuzuların kuyruğundan çıkartıyoruz zaten. Saplanmasında da iki ciğer,
İki ciğer bir yağ kullanıyorsun.
aynen iki ciğer bir yağ, iki ciğer bir yağ, bu şekilde gidiyoruz.
Ee, bir şiş normalde yani bir porsiyon ciğer yiyen iki yüz gram ciğer yemiş oluyor. Bir porsiyon olarak hazırladığımız, şişe sapladığımız ciğerlerimiz pişmeye hazır.
Hadi hoca.
Ciğerlerimiz ocağa konmadan önce e, yine pul biber değil mi bu?
Yok, bu kendimize özel çeşnimiz.
Bu özel bir çeşni.
İçinde beş altı tane baharatımız. E tabii ki de bu o, aynen.
Direkt ocakta bu ateşte buluşmadan önce koyuyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet, ciğerlerimizi közde ateşte buluşturduk. Burada közde kullandığınız kömürler ne kömürü?
Meşe kömürü kullanıyoruz abi.
E, yerli meşe kömürü kullanıyorsunuz.
Evet, evet.
Hiç ithal veya kimyasal kömürler tercih etmiyorsunuz.
Kesinlikle kullanmıyoruz.
Maalesef piyasada yurt dışından ithal edilen e, sıkıştırılmış kimyasal maddelerden oluşan yüksek kalorili kömürler de kullanılıyor. Bunlar kesinlikle sağlığa zararlıdır, kanserojendir. Burada arkadaşlar doğru bir ürün tercih ediyorlar. Pişmemiz devam ediyor. Aslında bir tür mühürleme gerçekleşti. Bu mühürlemeden sonra bir kısmın bir tarafı pembeleşti, diğer taraf pişiyor. Sonra bir de dağlama mı yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Hangi aşamada yapıyorsunuz bunu?
Pişmeye yakın, servise yakın aşamada.
Yani ciğer dağlanması lafı oradan mı geliyor acaba?
E tabii ki de.
Bir de duygusal anlamda dağlanma var. Bu pişirmeyle bir alakası yok herhalde.
Ee, o bizim pişirmekle alakalı.
Evet. Bu e, tabii yağlar yandıkça ateşi alevlendirmemesi gerek. Ateş alevlendiğinde yanır.
Yanar. Dış yüzeyi yanıyor. Sertleşiyor ciğer.
Evet. Çok küllenmemesi ya da çok harlı olmaması gerekiyor.
Evet.
Çok harlı olursa dışını yakar, kurutur. Çok yavan olursa da çiğ kalır.
Evet.
Bu ciğerleri e, diri ve canlı tutmak çok önemli. Yakmamak lazım.
İşte bunun için sürekli ciğerimizi çeviriyoruz. Sürekli bir yüzü ateşin önünde kalmayacak.
Aynı zamanda e, kuyruk yağlarını ciğere yedirmiş oluyorsun.
Zaten asıl amacı bu dağlamanın.
Evet.
Kuyruk yağındaki tat ciğerimize ulaşması. Ekmeklerimizi zeytinyağımızla yağlıyoruz. Yine kendi baharatımızdan koyuyoruz.
Ahmet Usta, ciğerleri sıyırmıyorsunuz, direkt şişte servis ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki de direkt şişte servis ediyoruz. En azından e, buraya gelen müşterilerimizin gerçekten o Diyarbakır'da yeme zevkini hissetsinler diye.
Oradaki otantik kültürü devam ettiriyorsunuz. Ciğerleri bu tabakta servis ederken yanında da lezzet şöleni tamamlayan garnitürlerimiz var.
Tabii ki de olmazsa olmaz soğanımız, sumaklı ve isotlu, maydanozumuz.
Neler bunlar? Soğan sotelenmemiş ama baharatla marine edilmiş bir soğan kullanıyorsunuz.
Tabii.
Yani Ahmet Usta diyorsun ki bu gerçek bir lezzet şöleni. Garnitürleriyle, salatasıyla, çeşnisiyle, sunum şekliyle, şişten sıyırarak lavaşın arasına sürülmesiyle bir lezzet şöleni. İşin özü gelin ciğerimi yiyin diyorsun.
Aynen öyle. Gelin ciğerimizi yiyin.
Ciğerini yiyelim. Ciğerin doğduğu yerde, yani Dağkapı Meydan Ciğercisi'nde lezzet şöleninde ciğer yemeye geçiyoruz. Evet, lezzet şöleni için sabırsızlıkla bekliyoruz. Ocakta pişmiş, servis haline getirilmiş ciğerler gelecek. Tadına bakıp puanını vereceğiz. Ahmet Usta ciğerimi yiyin dedi. Yiyelim bakalım. Evet, hoş geldin Ahmet Usta. Teşekkür ederiz. Şimdi bu gerçekten bir lezzet şöleni mi? İstersen seni de şöyle alalım. İstanbul mutfağı dediğimizde sadece Anadolu'nun, bu bölgenin, bu bölge medeniyetinin mutfağı değil, binlerce yıllık birikimin, her yörenin, her geleneğin, her yöreselin buluştuğu bir yer olmuş İstanbul mutfağı. Oldukça zengin bir mutfak. Herkes burada kendine bir yer bulmuş. Pat diye ciğeri öyle çatalla e, pilav yer gibi yemiyoruz galiba.
Tabii ki. Çatal kullanmıyoruz zaten.
Lavaşı alıyoruz.
Tabii.
Aldım. Şimdi ne yapıyorum?
Ciğerimizi alıyoruz.
Ciğeri şişimizden bu şekilde çıkarttık.
Güzelce serdik. Ondan sonra maydanoz ve hangi soğanımızı beğenirseniz ondan da üzerine serip
Peki. Şimdi bu sadece sumaklı, bu ise isotlu.
isot ve zeytinyağı kullanıyoruz zaten.
Zeytinyağı kullanıyorsunuz. Ege'den gelen saf sızma yağı kullanıyorsunuz. Bunu böyle dürüm olarak yaptık, sardık.
Devam edelim.
Yemeğe hazır.
Aynen öyle.
Burada tabii lezzetlerin hepsi birbirine karıştığı için bir de sadece bir ciğeri alarak yiyip denemek istiyorum. İstanbul'da belli zamanlarda furya haline gelen lezzetler oluyor. Anadolu'nun farklı bölgelerinin lezzetleri bunlar. Son zamanlarda en trend lezzetlerden biri de ciğer. Her yerde, her semtte, her mahallede yeni bir ciğerci açılıyor ve trend oluyor. Biz burada geleneksel usullerle yöresinin özelliklerini taşıyarak yapılmış bir ciğer şöleni yaptık. Bir başka lezzet şöleninde İstanbul mutfağında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.